Türkiye, nüfusunun büyük çoğunluğunun şehirlerde, çok katlı apartmanlarda yaşadığı bir ülke. Ülkemizde kat kaloriferlerinin yaygınlaşması, doğalgaz kullanımının artması, yeni teknolojik ısınma ve su sistemlerinin hayatımıza girmesi ile bu mesleğin çalışma alanı da iyice genişledi. Sıhhi tesisatçı binalarda su tesisatının kömür veya güneş enerjisiyle çalışan ısıtma sistemlerinin kurulması, bakım ve onarım işlerini yapan kişidir. Doğalgaz tesisatçısı ise doğalgaz tesisatının bina girişinden fırın, ocak, şofben gibi kullanıldığı en son cihaza kadar tüm kısımlarını monte eden ve sistemi kurup testini yaparak tesisatı işletmeye açan kişidir. Bu meslekte ilerlemek isteyenlerin bedensel olarak dayanıklı, dikkatli ve sorumluluk sahibi bireyler olmaları gerekmektedir.
İş güvenliği de evet en önemli konulardan birisi. Bu bütün sektörler için geçerli. Sadece bizim mesleğimizde değil. İş güvenliği hukukunu algılamış olmaları gerekiyor. Tabii artık sosyal güvenlik bütün ülkelerde olduğu gibi Türkiye'mizde de bir gerçek. Dolayısıyla da iş hukuku, iş güvenliği yasalarını bilmiş, buna göre tedbir almış, tedbirini almış firmalarda çalışmaları tabii onların güvenliği açısından da, iş güvenliği açısından da uygun.
Bu meslekte kariyer yapmak isteyenler, meslek liseleri ve mesleki eğitim merkezlerinde öğrenim görebilirler. Mesleklerinde kendilerini geliştirmek için yeni teknolojilerin kullanımına ilişkin kurslara katılabilirler. Tesisat teknolojisi alanında çalışmak isteyen gençler için kamu ve özel sektörde iş bulma olanağı çoktur. İnşaat sektörünün yoğun olduğu bölgelerde işsiz kalma riski yoktur. Ustalık belgesi olanlar kendi işyerlerini de açabilirler.
Eleman ihtiyacı çok fazla. Aslında sektör çok gelişti, büyüdü. Artık bireysel sistemlerden çok merkezi sistemler, toplu konutlar ortaya çıktığı için ülkemizde de dünya genelinde de merkezi sistemler ön planda. Dolayısıyla bu teknik altyapıyı gerektiriyor. O yüzden ben bu işle meşgul olacak insanların, kişilerin, ustaların en azından meslek yüksekokullarında, yani bana göre meslek liseleri yetmez. Meslek yüksekokullarında da bunun temel bilgisini alırlarsa hem kendileri için hem de hizmet verdikleri insanlar için çok faydalı olur diye düşünüyorum.